Evet, buradalar. Gel bakalım. Bekle bekle Egemen. Egemen. Aren. Ha, tamam. Anne. Evet. Aybars.
En önemli sorun çocukların okula uyumu olacak. Acele edip de bazı kavramları göz ardı etmemek gerekiyor. Çünkü artık şu konu gündemde, çocuklar ekranla değil akranlarıyla oynamaları gerekiyor. Bunun için de bize, yani tüm eğitimcilere, ebeveynlere ve öğrencilere çok büyük görev düşüyor. on sekiz milyon öğrenci derse başlıyor. on sekiz milyon öğrenci anne babayı ikiye çarptığınızda elli dört milyon kişi yapar. Bu süreçte ebeveynlerin sakin hareket etmesi lazım. Okulların açılmasıyla ilgili sıkıntı istemiyorsak elli dört milyon kişinin bir araya geleceğini düşünerek çok daha sakin ve temkin hareket etmemiz gerekiyor. Bu süreçte öğrencilerin hızlıca akademik derse ihtiyacı yok. Tam tersi şu anda akranlarıyla nasıl iletişim kuracaklarına dikkat edelim, etmeleri gerekiyor ve bunun okul olarak verilmesi lazım. Okul içindeki okul kültürü, okul kuralları ve birlikte yaşama kültürünün tekrar öğrencilere aksettirilmesi lazım. Aslında şu anda dersten çok şu bir iki hafta öğrencinin psikolojilerinin biraz daha arttırılması ve motivasyonu arttırılması gerekiyor. Çok heyecanlılar, çok sevinçliler, geri kapansın istemiyorlar. Aslında onlar hepimizden daha fazla kurallara uyuyorlar. Biz yetişkinler de biraz bu konuda dikkat etmemiz gerekiyor. Onların o heyecanını öldürmemek lazım artık. Öğretmenler şu anda derse girmek ve artık çocuklarla bir arada olmak için çok keyifle ve heyecanla bekliyorlar ama tek bir korkuları var. Kendi meslektaşlarından aşı olmamış olan kişiler var ve aynı odayı paylaşacaklar. Aşı olmamış olan meslektaşlarıyla ilgili biraz sorun yaşıyorlar. O yüzden tüm öğretmenlerin ve eğitim çalışanların aşı olma zorunluluğu da olmalı.
Bugün Çağfen'de ilk günümüzdü. Eğitim öğretim yılımıza Çağfen'de başlıyoruz. Çok mutluyuz, çok heyecanlıydık. Ee, Çağfen ekibine, öğretmenimize, müdürümüze, rehber öğretmenimize çok teşekkür ediyoruz. Çocuklarımızı çok güzel karşıladılar, çok güzel ilgilendiler. Gönlümüz rahat. Bundan sonraki eğitim süreçleri de umarım onlar için en iyisi olur. E, genelde bugün tanıştılar. E, isimlerini öğrendiler galiba arkadaşlarının, değil mi? Öğretmenleriyle tanıştılar. E, branş öğretmenleri tanıştılar sanırım.
Evet, yabancı dil branş öğretmenleri de vardı.
O şekilde.
Okuldan gelen görünce orası dışarıda.